Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin yakışıklı oyuncularından olan Çağlar Ertuğrul'dan ve güzeller güzeli kadın oyuncusu Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Muhteşem ikilinin özel görüntülerinden, birlikte rol aldıkları dizilerden olan aşk dolu görüntülerinden, özel fotoğraflarından, paylaşımlarından kanalımda sizler için paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açık tutmayı da unutmayın. Hoşça kalın.